Evet, yine bir paralel park anlatımındayız. Yine 3 zincirli dubamızın yanına yanaştık. Bu paralel parkımızda da tam sağ, tam sol anlatacağız. Yani dikiz aynamızdan boyadığımız yerde veya parmağımızı ayarladığımız, gösterdiğimiz yerde ya da arkamızda bulunan kemerin arkasına ayarlamamız gereken 3. dubayı değil, tam sağ, tam sol paralel parkı anlatacağız. Bunu daha çok erkek öğrencilerde, yani araç kullanmayı veya bunun daha kolay olduğunu söyleyen erkek öğrencilerimizde yaşıyoruz. Onlarla karşılaşıyoruz. O yüzden onlar için de bir video hazırladık. Yine aldık geri vitesimizi. Sarı çizgimizde olan mesafemiz biraz yakındı. Hafif aracımızı açıyoruz. Açmamızı tamamladıktan sonra aracımızı düzeltiyoruz. Yine 3. dubanın önünde tekerimizi ayarladığımız yerde durduruyoruz. Artık tam sağ kırdık direksiyonumuzu. Yine dikiz aynasından arkamızda göreceğimiz 3 dubayı tamamen kaybedinceye kadar girişimizi tamamlıyoruz. Bir gözümüzde sağ aynamızda olursa hani çizgi takibi de yapabilirsiniz. Dubaların tamamı şu anda kayboldu ve durdum. Durdum ama bu açıdan girip giremeyeceğimden emin olamadığım için beyaz çizgiye, sağ tekerimiz, arka tekerimizin beyaz çizgiye bir karış olup olmadığına da dikkat ederseniz içeriye sol manevramızı yaptıktan sonra içeriye girip girmeyeceğimizi tam manasıyla anlarız. Biraz mesafe var. Bu sebeple biraz daha hareket ettim. Beyaz çizgiye yaklaştım ve aracımı durdurdum. Evet. Artık tam sağdan sonra şimdi artık tam sola çeviriyorum. Yine sarı çizgimi sağ tekerimden sarı çizgimin kontrolünü sağlayarak aracımın girişini başlattım. Evet, sarı çizgiye giriyoruz. Kaldırıma vurup vurmayacağımızı anladık. Vurmayacağına kanaat getirdikten sonra ön tarafa bakıyoruz. Yine ön koridorunuz düzeldikten sonra aracınızı durdurup yanınızdaki komisyona bitti diyebilirsiniz. Bitti. Çıkış için hazırlanıyoruz. Aldık bire. Yine verdik sol sinyalimizi. Yine arka sol şeridi kontrol ederek yavaşça hareketini sağlıyoruz aracımızın. Yine rakam yazan dubayı kelebek camda görecek kadar çıkardım ve durdum. 1,5 tur attım, tekerlerimi düzledim. Yine sol sinyalimi verip omuz bakışı yapıp yolun uygun olduğunu gördükten sonra aracımın çıkışını tamamladım.